Şimdi pasta keseceğiz ama yiyemeyeceğiz pastasını. <laughs> Nasip böyleymiş.
Üfle Bahar hadi.
Yap bakayım.
Annesi sen üfle bence onun yerine.
Üfle. Üflesin. Hadi. Bak bu ayıcı senden daha büyük. Onun şey can <laughs> Can can çirkin bir.
Evet, bu daha renkli ya.
Böyle bakayım. Ne kadar çirkin bir bebek ya. Bugün kızımız Bahar'ın birinci ilk doğum günü. Biraz önce gelin hanımın da söylediği gibi şehidimiz 28 Şubat'ta geçtiğimiz yıl Bahar Kalkan Harekatı'nda şehit oldu. Tabii gelin hanım o zaman hamileydi. Çok zor bir süreç geçirdi. Kolay bir şey değil. Yani çocuğa 4 aylık hamileydi zannediyorum. Hem eşinin acısı hem işte hamile olması çok zor bir süreçti. Hem ailesinin desteğiyle hem sağ olsun arkadaşlarımızın desteğiyle hem kendi iradesiyle çok şükür çocuğumuzu sağlıklı bir şekilde dünyaya getirdi. Gördüğünüz gibi çocuğumuz oldukça sağlıklı, neşeli maşallah. Bu tabii şehidimizin yokluğunda bize emanet, milletimize emanet, devletimize emanet. İnşallah hiçbir şekilde elimiz, biz burada olsak da olmasak da devletimizin, milletimizin eli kızımızın üzerinden eksik olmayacak. İnşallah onun da bahtı açık olur.